Özrümüzü diledik. Sağ olsun büyüklük yaptı. Affetti o da.
Biz de özür dileyelim bari. Ayıp.
Ya bir zahmet Ahmet. Yani en çok da sen yani.
Herkes tek tek dilese çok şık olur.
Biliriz.
Akgün iyi insan lafının üstüne mi diyelim, ne diyelim?
Akgün.
Senin bünyeyi dinlendirmen gerekmiyor muydu ya?
Benim kol böyle iyileşiyor.
Hoş geldiniz.
Bir de gece görelim dedik.
İyi ettiniz.
Benim arkadaşlar duydular. Dediler senin kardeş var. O zaman biz tanışmak istiyoruz dediler. Ben de buraya getirdim.
İyi ettin, hoş geldiniz hanımlar.
Yelena, Natali.
Zehra Hanım. Hanımefendilerle ve beyefendiyle siz ilgilenin bu gece.
Tabii. Buyurun.
Buyurun.
Vay. Akgün. Benim arkadaş Yelena. Benim sağdaki. Senin fotoyu gördü. Çok beğendi. Seninle tanışmak istiyor.
Sağ olsun, hoş gelmişler.
Sen sonra bizim yanımıza gel.
Tamam olur. Hadi gel. Gel.
Peki. Gökhan Bey, biz size ayıp ettik biraz, kusura bakmayın.
Biraz?
Yani.
Yani senin sol çok iyi.
Teveccühünüz.
Aynen birader, kusura bakma. Bir ihtiyacın olursa mekan senin, tamam?
Çok geniş yürekliymişsin. Yani seni böyle dövmüşler. Sen de affetmişsin. Herkes yapmaz böyle bir şey.
Güzel güzel, tamam, konu kapandı. Gelmen de büyüklük bu arada. Sağ olasın. Ayağına sağlık.
Raşu, ben arkadaşlarım yanına gidiyorum.
Tamam.
Akın, dediğimi unutma. Seninle tanışmak istiyor. Gel yanıma.
Uğrarım, gelirim.
Spasiba. Patanutebia.
Не переживай. К тому же еще и красивый.
Bratmay kızım. Tiziyanış. Что маты
Ben de.
Geliyor sende.
Akgün.
Tekrar hoş geldiniz.
Neredesin ya? Gel. Gel otur gel.
Ben zahmet vermeyeyim annemin oğlu ya.
Nereye ya? Gel gel ya. Ben buraya geldim hadi.
Это все принадлежит тебе?
Anlamadım.
Burası tamamen senin mi?
Mekan diyor. Senin mi?
Yok yok, biz üç ortağız. Bak ikisi de orada. Soner, sarışın olan da Eray, yakışıklı olan. Bir de ben.
Tamam ya boş ver. Hadi hadi dans, hadi dans. Hadi dans. Hadi.
Akgün gitsene.
Gel.
Ben affınıza sığınıyorum. Ben gerçekten mümkün değil ben.
Hadi.
Gökhan.
Hadi Akgün. Hadi hadi hadi. Hadi. Yok yok ben sen buraya geliyorum. Sen dans etmeyecek misin?
Abi.
Vay güzelim, ne haber ya? Ne yapıyorsun? Ya abim sen nasılsın? İyidir, yok mu ekürün senin bakayım?
Nasıl keyifler? Çok keyifleri yok onların bu aralar ya.
Keyfim yok, salla boş ver, bir şey olmaz ya.
Tabii yok aynen. Kendim geldim.
İyi, hoş geldin, gel.
Ya bir şey soracağım abi sana. Oradaki Akgün ne yapsın diyorlar öyle duydum ama doğru mu?
Hangisi?
Şu bir saniye. Şu abi.
Şu bak ya, şuradaki bak. Ha bu işte bak, sarı olan ya, saçlı, aynen.
Abisi mi?
Abisi yeni çıktı piyasaya eleman ya.
Allah Allah. İyi.
Enteresan.
İlginç olmuş. Sen iyisin.
İyiyim, çok şükür iyi ya.
Siz keyfinize bakın. Ben buralardayım. İşle güçle ilgilenmem gerekiyor. Gerçekten kusura bakma lütfen. Ne olur Gökhan, buralardayım ben.
Nereye?
Siz keyfinize bakın. İyi eğlenceler Gökhan.
Nereye? Nereye? Dur dur. Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun?
Gökhan, gerçekten işle güçle ilgilenmem gerekiyor biraz. Siz keyfinize bakın.
Ne?
Allah aşkına annemin oğlu, siz keyfinize bakın.
Dans ediyoruz.
İşte evet ediyorsun, çok güzel, şahane. Hop güzel. Sen keyfine bak Gökhan. Ben buralardayım diyorum ya. Buralardayım. İş güç.
Bir şey mi diyor? Problem var.
No problem. Problem yok.
E gel dans ediyoruz.
Gayet güzel ortamınız var ama benim biraz işle güçle ilgilenmem lazım Gökhan. Hadi Allah aşkına zorlama beni Allah aşkına hadi.
Sorun yok.
Sorun yok annemin oğlu.
O zaman sorun yok.
Sorun yok. Hadi buyur gel.